Artırılmış, ev sahibi olmuş. E, evler eski. Ne zaman yapıldığı yok. E, yirmi sene, otuz sene, kırk sene önce. Yani temeli nasıl deprem yönetmeliğine göre mi yapılmış, neye göre yapılmış bilinmiyor bunlar. Ya adam da haliyle diyor ki ya sen orada çalıştığın zaman benim binamda çatlama olursa, çökme olursa ben ne yaparım? E, tedbir amaçlı vermek zorunda yani. Bunu ben olsam da benim evim olsa ben de veririm. Bu sefer olaylar böyle olunca bir de bu su tahmin edilenden çok fazla çıkınca fore kazık projesi değişti. Değiştiği için de bu ağaçları kesmek zorunda kaldık. Üç tanesini köklerini ben götürmedim. Yeşil Artvin Derneği'nden buraya gelirler diye. Ağaçların ortalarından çürümeye başladığını da gösterdim. Ondan sonra yazılı olarak burada ağaçların hepsinden karot alınmış. Bu ağaçların en küçüğü seksen dokuz yaşında, en büyüğü doksan üç yaşında. Bu ağaçların yaşam ömrü yetmiş yıl, seksen yıl. Ha, yüz on yıl, yüz yirmi yıl, yüz otuz yıl, iki yüz elli yıl yaşıyor.
iki yüz elli üç yüz kadar çıkıyor.
Ama normalde sağlıklı bir biçimde üretim amaçlı yetmiş yıldan fazla yaşamıyor. Dediğim gibi ya burada projeden vazgeçilecekti ya ağaçlardan vazgeçilecekti. Bu proje yüz yıllık bir proje. O ağaçlar yirmi yıl daha yaşardı, otuz yıl daha yaşardı. Ama projeye Vali Bey dedi ki o zaman bu ağaçlar buradan kesiliyorsa projenin tamamını uygulayacaksak biz. Ya bence ben dediğim gibi yani on iki derslikli bir okuldansa yirmi dört derslikli bir okul iyidir ya. Vali Bey talimatıyla projeye normalde biz ağaçlar koymuştuk. Mavi çam dediğimiz okul bahçelerinde kullanışlı, çok fazla yükselmeyen, çok fazla dallarını uzamayan, yani tehlike arz etmeyebilecek bir rüzgarda orada burada yıkılmayacak mavi çam. Projede bizim normalde on iki taneydi. Biz bu ağaç sayısını da yirmi dörde çıkarttık. Mavi çam ve okul doğasına, Artvin doğasına uygun ağaçlar dikeceğiz. Sadece oradan fotoğraf çektiler. Bak ağaçlar katlediliyor. Oradan fotoğraf çektiler. Ya işte bak ağaçları yıkıyorlar fora kazık makinesinin. Alakası yok. Yani buranın komple çevre düzenine fora kazık imalatı yapmak zorunda kaldık. Çıkan su belediyenin yazısı var bize ya resmi olarak. Biz normalde işi ruhsat aşamasında durdurduk. Biz burada harfiyat ruhsatı aldık ve yıkım ruhsatı aldık. O yüzden bu su çıktığı için ben kazı işlemlerimi de yapamadım. Yani bodrum katları binanın komple şu anda duruyor. Ve oradan bir sürü diyorum ya dükkanlardan su çıktı. Şu anda o suyu dren etmeyle uğraşıyoruz.
Ulaşabiliriz.
Çalışmaları şöyle Orman İşletme Müdürlüğü'ndeki görevli arkadaşlar yaptılar. Yani merak ettikleri için zaten bunu karot şeklinde alıyorsun. Hatta ben bunun üzerine aradım. Dedim nedir? Bu dedik evet bizzat kendimiz yaptık. Onun söylediğine göre söylüyorum. seksen dokuz yaşıyla doksan üç yaşı arasında dedi ağaçların şeyi, gövde şeyleri diye.
Evet.
Kesilme mevzusuna gelirken ben üç tane ağacı farkındaysanız biz burada gizli iş yapmadık. Yani o birilerinin bahsettiği gibi gecenin bir yarısında terörist gibi, hırsız gibi iş yapmadık. Ben burada hırsız değilim. Ben yüklenici firmayım. Makineyle yıkma sebebimiz de ben özellikle dediler ki kesin.
Baştan beri
Dedim hayır. Halatla bağlayacağız, güvenliğini alacağız. Yani makineyle. Dedim makineyle yıkalım. Çünkü ben bu ağaçların kökünün olmadığını ben biliyorum. Makineyle böyle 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 çok kolayca yıkıldı ağaçlar. Köklerini de bak diğer dallarını burada ihtiyaçlı insanlar geldi aldı götürdüler.
Dediler işte odun olmayan şey olmayan geldi, bunu bir yere gitmedi yani. Burada insanlar geldi, arabalarına yükledi, götürdüler. Köklerini özellikle vermedim. Köklerini burada saklıyorum. Bu inşaatın sonuna kadar da saklayacağım. İki tane ağaç, bir de bu en baştaki ağaçta, ağaç kabuğunda ağaca herhangi bir cisimle zarar verilmedi. Verilmemişti yani, işte harfiyatta taş değmişti, o değmişti. Şantiyenin başından sonuna kadar biz buradayız. Yani burada gizli baş böyle buranlarla kapatıp biz burada bir işlem yapmıyoruz. Ha, o zaman beni Artvin'de herkes tanıyor. Siz ulaşabildiniz bana sonuç itibariyle. E siz beni o zaman arasaydınız ben şantiye şeflerini de size refakatçi olarak verirdim. Bütün gez, gezinizde yardımcı olurduk yani. Soracağınız her soruya da cevap verirdik yani.
Yardımseverler Derneği Artvin Şubesi Olağan Genel Kurul toplantısı gerçekleşti. Tek liste ile girilen başkanlık seçimini Seher Bibinoğlu kazandı. Artvin T V olarak Başkan Seher Bibinoğlu'na başarılar diliyoruz.
Sevenler Derneği Artvin Şubesi'nin on sekizinci Olağan Genel Kurulu'nun gerçekleştirmek üzere Divan Başkanlığı'na Nermin Albayrak, Katip üyeliğine Ebru Altun ve Yıldız Meriç'i öneriyoruz. Oylamaya sunuyorum. Kabul edilmiştir.
İki yılı aşkın süredir devam eden pandemi sürecinde herkes gibi, gibi biz de bir takım zorluklar yaşadık. Herhangi bir etkinlik ya da gezi düzenleme imkanımız olmadı. Ancak yine de biz yardımlarımızı yapmaya elimizden geldiğince devam ettik. Geçen yıl yirmi, yirmi öğrenciye, bu yıl ise on öğrenciye eğitim dönemi boyunca iki yüz elli T L burs vermekteyiz. Ramazan ayında sayısı değiş, değişmekle birlikte ortalama elli adet yardım kolisi dağıtıyoruz. Kanserli iki hastamıza maddi manevi destekte bulunduk. Muğla ve Yusufeli ilçemizde yaşanan yangın felaketinde maddi destekte bulunduk. Bununla birlikte Yusufeli ilçemize ziyarette bulunup battaniye, yorgan gibi ihtiyaçları bizzat kendimiz ilettik.
Bizim zamanımızda gerçekten imkanlar, olanaklar çok fazlaydı. Hem genel Ankara'nın hem buranın veya dışarıda bulunan Artvinlilerin bize müthiş yardımları olmuştu. Yani onların sayesinde birçok şeyi yaptık diyebiliriz. Ama Artvin halkı da bize çok yardım etti. Bir çayda, bir yemekte, her, her zaman çoğunluğu sağladık. Sağlayabildik yani. Yaptık. Gelirle o zamana göre bütçe azdı ama olsun, bize yetiyordu. Öğrenci sayımız da azdı. Şimdi çok güzel. Ben bizim zamanımızda bir ha, on bin lira falan bah, biz bağlıyorduk.
İhtiyaçlı sayısı da azdı. Şimdi daha çoğaldı.
Şimdi kırktan falan bahsediyorlar. Çok hoşuma gitti bu durumda.
Ben halen daha o kadar gururlanıyorum ki böyle bakıyorum ki bir şeyler yapılıyor, ediliyor. Çok hoşuma gidiyor. Okutuyorsunuz, bir sürü öğrenciniz var. Gerçekten sizleri Takdir ediyorum. Çünkü zor günlerden geçiyorsunuz. İnşallah düzelecek. Daha da güzel başarılara imza atacaksınız.
on beş sıfır bir iki bin yirmi tarihi ile yirmi öğrenciye aylık yüz elli T L burs verilmiştir. otuz sıfır bir iki bin yirmi tarihinde Elazığ ve Malatya depremleri için ihtiyaç olan malzemeler toplanıp kargolanmıştır. yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi tarihinde derneğimiz üyeleriyle birlikte Grand Artvin Otel'de kahvaltı organizasyonu yapılmıştır. on beş sıfır dört iki bin yirmi tarihinde Rama-, Ramazan ayı dolayısıyla yirmi adet erzak paketi yardımı yapılmıştır. on beş on iki bin yirmi tarihinde ihtiyaçlı bir aileye market alışverişi için, alışverişi için belli bir miktar para kaynak sağlanmıştır. sıfır yedi on bir iki bin yirmi tarihinde ihtiyaçlı bir aileye kıyafet desteği yapılmıştır. yirmi altı sıfır üç iki bin yirmi bir tarihinde Artvin'in Yusufeli ilçesinde gerçekleşen yangında kıyafet ve erzak yardımı yapılmıştır. on dört sıfır dört iki bin yirmi bir tarihinde Rama-, Ramazan ayı dolayısıyla elli adet paket yardımı yapılmıştır. sıfır üç sıfır sekiz iki bin yirmi bir Muğla ilinde yaşanan yangın felaketine bin T L yardımda bulunulmuştur.
Artvin Haydiko Derneği geçtiğimiz aylarda Kazakistan'a götürülmek için tırlara yüklenen atlara sahip çıktı. Artvin Haydiko Derneği Başkanı Emel Meriç atlara bakım aşamalarını anlattı. Haberin görüntüleri sizlerle.
altı Ağustos'ta Kırgızistan'a kesime götürülen atlarla birlikte derneğimiz için bir milat oldu aslında. Yani yükümüz çok çok artmış oldu. Aslında hani atların sorumluluğunu al- alabilecek gücümüz olmamasına rağmen sahip çıkan olmadığı için, atların da tekrardan kesim için başkalarının eline geçmemeleri için bu sorumluluğu biz almak zorunda kaldık. altı aya aşkın bir süredir bu atlara bakıyoruz. Mucize evet artık altı buçuk yedi aylık oluyor. Başlarda dört tane bakıcımız vardı arkadaşlar atlar için. Şimdi üç tane bakıcıyla iki ahırda bu atların bakımına devam ediyoruz. elli yedi at kalmıştı aslında yetmiş bir attan ama iki tane de engelli atımız burada eklendi. Biri görmüyor, biri de bacak, yani ciddi yürüme sorunu yaşayan bir atımız var. Ahır kiraladık. Ahırların etrafında çitlerini yaptık. Aylık ot, yem, ilaçları haricinde bir de bu inşaat çalışmalarını yaparken Haytap'tan bize dış alanda kalan atlar için bir çadır bağışı geldi. İki kere Haytap'tan bize ot bağışı geldi. Totalde on beş ton civarı. Haybap Ferdinand Derneği'nden de yedi buçuk ton ot desteği geldi dışarıdan. Onun dışında bize yine işte gönüllülerin ya da işte vatandaşların gönderdiği bağışlarla bugüne kadar bir şekilde bu hayvanları hayatta tuttuk. Artvin Barosu'ndan yirmi beş bin nakdi yardım sağlandı. Tamamı da atlara, at, atların bakıcılarına ve inşaat giderlerine harcandı. Artvinli bir dostumuz var, Aydın Bey, Yusufeli bu arada Kılıçkayalı. İki firmadan Serper İçecek ve Beylerbeyi Damıtımhanesi'nden derneğimize bağış kazandırmıştır. Bunu da o ilk on gün bakıcı maaşlarını Hopa'dayken Bakıcı tutmak zorunda kalmıştık. Üniversiteden tedaviler için İstanbul Üniversitesi'nden hocalarımız gelmişti. Onların yol ve konaklama masraflarını ödedik ve ilaç giderleri için kullandık o süreçte onların, yani bu firmaların gönderdiği bağışı. Yurt dışında İsviçre'de ProLiberte ile Ekolojik Yaşam Birliği üzerine ortak projeler planlıyoruz. Zaman zaman mali destek de alıyoruz kendilerinden. Atların bakımını daha sürdürülebilir bir projeye dönüştürmeye e, niyetindeyiz. Bunun için de uygun bir işte finansal e, zemin hazırlayabilirsek, doğru bir ortak bulabilirsek e, böyle bir projemiz var. Atlardan ağır olanların nakli fakültelere sağlandı ama maalesef atların biyolojik durumları bizim bildiğimiz gibi değilmiş. Çok naif hayvanlarmış. Son ana kadar düşmüyorlarmış. Düşünce de kurtarması çok zor hayvanlardan olduğu için giden üç atımızı maalesef kurtaramadık fakültelere giden. İki tane Kars'a gitti, bir tane Samsun'a gitti. Burada Ardanuç'ta bir hekimle anlaştık atların yine e, sağlık bakımları için. Kedi ve köpek maması yeterli destek gelmediği için e, arkadaşlar oldukça mama borcumuz bulunuyor şu anda. Yaklaşık elli beş bine vurdu mama borcumuz. Yasaklı ırk genelgesinden sonra Yaşamköy'de yeniden bölme yapma ihtiyacı ortaya çıktı. Çünkü on dört Ocak'tan sonra bir daha bu hayvanların bakım evinden çıkması mümkün olmayacağı için bu hayvanları biz sahiplendik. Kısırlaştırmalarını Artvin Belediyesi sağladı. E, bu arada Artvin Belediyesi ile de bir görüşme yaptık. Sahipli sahipsiz bütün yasaklıların e, ücretsiz kısırlaştırılmasına dair bir talepte bulunduk. Onlar da kabul ettiler. Bu sayede de birçok yasaklı ırk sahibi hayvanını terk etmekten vazgeçmiş oldu. Onu karşılayabilmiş oldular. Ama yasaklı ırklar için ayrı bir yer yapmamız gerektiği için bu ihtiyaç için bize Haytap'tan kulübe ve panel çit desteği geldi. Ama buna rağmen yaklaşık on bin lirada yine e, nalburlara inşaat malzemesi borcumuz var.
Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Mahallede Maç Var kapsamında düzenledikleri futbol turnuvası sona erdi. Turnuvanın şampiyonu Borçka Trabzonspor Futbol Okulu oldu. Haberimizi izliyoruz.
Şu an itibariyle geçen hafta bir, bu maçların bir kısmını oynadık. Toplamda sekiz takım katıldı. Kendi kategorisine çıkacak olan il birincisi Ankara'da yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde finale çıkacak iller arasında. Gayet güzel gidiyor. Geçen de futsala tribünler doluydu, coşkuluydu. Çok güzel dostluk içerisinde gençlerle, gençlerle güzel maçlar oluyor. Tabii biz burada çocuklara, velilere şunu söylüyoruz. Matematik kadar önemli aslında sosyal faaliyet yapmak. Çocukların gelişimi açısından, topluma adapte olabilmeleri açısından sosyal faaliyetler, spor faaliyetleri diğer dersler kadar önemli. Buna da önem versinler, çocuklarını göndersinler. Çocuklara da şöyle bir nasihat edelim. Spor, dostluk, kardeşlik. Bu yaptığımız bu kadar emek, devletimizin vermiş olduğu bu kadar parasıdır, ödeneğidir, tesisidir. Bunların hiçbirisi eğer bir dostluğumuzu arttırmıyorsa, Okullar arasında iletişimi arttırmıyorsa, olumlu anlamda bir şeyler katmıyorsa bu yaptığımızın çok bir kıymeti yok. Onun için hepsi dostluk içerisinde geçsin diyorum. Bütün katılan herkese de teşekkür ediyorum. Bütün okullarımıza, emeği geçen öğretmenlerimize, hakemlerimize. Yani burada kim varsa sahasında en alt düzeyden en üst düzeye kadar bütün herkese de teşekkür ediyorum.
iki bin dokuz ve iki bin on gruplarımızda buradayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafı ve Gençlik Spor tarafından organize edilen yirmi üç Nisan futbol turnuvası var. Tabii öncelikle bu turnuvada olmak bizim için keyifli. Önemli olan burada çocuklarımızın maç deneyimi kazanması. Tabii ki başarı elbette ki temel hedefimiz ama onun ötesinde çocukların özellikle küçük yaş grupları oldukları için daha fazla maç deneyimi kazanmaları gerekiyor. Tabii bu ve buna benzer turnuvalar da bizim için önem arz eden konular. Tabii sonucunda da bir başarı elde eder ve buradan ilimizi temsilen gitmeye hak kazanırsak final maçının sonucunda ne mutlu bize. Tabii hazırlık sürecimiz epeyce uzun zamandır var. Yani bu çocuklar çok uzun süreçtir birbirleriyle oynuyorlar. Keza içlerinden bir iki tane çocuğumuzu da inşallah bu sene Trabzonspor'a kazandıracağız. Hedef noktalarımızdan biri de o. Bunun haricinde hazırlık süreçlerimiz dediğim gibi yani özel olarak bir turnuva hazırlığı yapmadık. Çünkü zaten hala hazırda bu çocuklar sürekli idmanını yapıyor. Sürekli bir maç programı içerisinde, sürekli bir çalışma programı içerisinde olduğu için e, özel bir çalışmamız olmadı bu turnuvaya özel ama bundan sonraki süreç için elbette ki olacaktır.
Adım Kaan, soyadım Turgut. Artvin Borçka'dan geliyorum. İyiydi, evet mutluyum.
Hangi okul adına temsil ediyorsunuz burayı?
Trabzon Futbol. Evet.
Adım Evren Selim Arslan, Borçka'dan geliyoruz. Borçka Trabzonspor Futbol Okulu. Hep beraberiz, birbirimize güveniyoruz. Umudumuzla yeneceğiz.
Teşekkür ederiz.
Artvin'de Trabzonsporlu taraftarlar şampiyonluk kutlamalarına başladı. Bordo Mavili taraftarlar Yusufeli Barajı inşaatı kapsamında ilçe merkezinde yapılan Türkiye'nin en yüksek üçüncü viyadüğüne yirmi iki metre genişliğinde altmış bir metre uzunluğunda Trabzonspor bayrağı astı. Haberin görüntüleri hep beraber izliyoruz.
Şu an Yusufeli Merkez Viyadüğü toplam yedi yüz otuz metre uzunluğunda, yerden yüz elli metre yüksekliğinde ilçenin merkezinde yapımı devam etmekte olan viyadüğe Trabzonspor'un bayrağını, flamasını asıyoruz. P dört ve P beş ayaklarının arasına. Bu da dünyanın en büyük şu ana kadar yapılmış Trabzonspor bayrağı, bin dört yüz elli üç metrekare olarak hesaplanmış, yapılmış. Az sonra yukarıda göreceğiz kendisini, dalgalandıracağız. Bütün Trabzonsporlara, Yusufelere hayırlı olsun, kutlu olsun. Dördüncü ve beşinci ayakların arasında bir makara düzeneği oluşturduk. Normal bayrağı çeker gibi. İki taraflı oluşturduk. Bayrağın uçlarını buraya bağlayacağız. Bayrağımızı iki taraftan çekerek ipleri yukarıya doğru bayrağı yukarıya alacağız. Bayağı bir duracağını düşünüyoruz. Eğer şiddetli bir fırtına olmazsa uzun süre durabilir orada.
Peki efendim, su altında kaldıktan sonra etkilenme durumu var mı?
Vallahi işte o zaman bayrağı indirebiliyoruz tekrar yerinden. İndirebileceğimiz düzeneği de var. Trabzonspor taraftarı, ben işte yaklaşık elli yaşındayım.
İlk on yaşlarımda bir şampiyonluğu görmüştüm. Uzun zaman oldu. Hak ettiğimiz şampiyonluklarımızı bazen gasp ettiler ama bu sefer kesinlikle artık şampiyonuz. Büyük Trabzon taraftarını kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Trabzonspor'dan çok şey bekliyoruz. Avrupa'da da başarılar bekliyoruz inşallah. Yolları, bahtları açık olsun.
Ben Yusufeli Trabzonspor Futbol Okulu sahibi Mustafa Çakmak. Biz Trabzonspor taraftarları diğer takım taraftarlarından biraz farklıyız. Şöyle ki eski maçları izlerken bile heyecanlanırız, sinirleniriz, atılan gollere seviniriz, kaçan gollere de çok üzülürüz. Dolayısıyla otuz sekiz yıl sonra gelen şampiyonluğu da biz diğer takım taraftarlarından biraz farklı kutlayacağız. Bunun öncülüğünü de Yusufeli'nde Türkiye'nin en büyük viyadüklerinden birisine bayrağımızı asacağız. Bayrağımız altmış bir metre uzunluğunda, yirmi iki metre genişliğinde. Bayrağımızın hatta konumun daha önemlisi de şu, bayrağı astığımız yer stadımıza üç yüz altmış bir kilometre uzaklıkta, denizden de beş yüz altmış bir kilometre yüksekte. Dolayısıyla bizim için çok anlamlı bir şey. Öncelikle bu bayrağın yapım aşamasında bize destek veren İrfan Türk, imalatında yardımcı olan İrfan Türk Bey'e teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bütün taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Maddi ve manevi çok yardımcı oldular. Herkese teşekkürler. Şampiyonluğu kutluyorum. Yani fikir kendi aramızda oluştu maçları izlerken. Çünkü dedim ya, biraz farklıyız. Farklı şeyler aklımıza geliyor. Bayrağın boyu altmış bir metre, genişliği yirmi iki metre.
Değerli izleyicilerimiz, yayını sonlandırmadan önce sizden küçük bir ricam olacak. Lütfen Artvin T V YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımızı takip edelim. Lütfen desteklerini bizden esirgemeyin. Yayının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.